Haydi. Var mı?
Var var.
Var mı İbrahim Yahya?
Var babam var. Olmaz mı?
Oğlum oltanın ucunu kıracaksın yavaş. Heh. Çek bakayım haydi. Gelsin bakayım, gelsin gelsin. Çevir çevir, stabil çevir.
Bir çekiyorum baba.
Getir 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 getir. Ay maşallah maşallah lan bu ne lan? Ne yaptın oğlum? Oo, büyük balıkçı oldun, hadi bakalım ha. Aferin. Var mı? Ay maşallah.
Var elimle bak bak. Bak bak bak.
Çevir çevir çevir. Oo, istavrit olmuş bu ya. Maşallah.
Her attığınızda geliyor.
Dur dur şöyle kovanın yanına doğru götür bakayım.
Nasıl?
Bayağı da olmuş. Aferin.
Gene.
Yine mi geliyor? Kaç oldu oğlum bu?
Bilen babam.
Ulan denizde balık bırakmadın be. Uuu, oltanın ucu kırılacak ama ot mu? <laughs>
Hop be.
Var mı?
Var. Ne var?
Kaç tane?
Ne var?
Sar, stabil sar. Bırakma, hiç aralık verme.
Verdik. Vay verdik.
Oltanın ucu kırılacak lan. Kaç tane var oğlum?
Verdik.
Çok gitme, denize kaçacaksın. İyi iyi iyi. Var mı? Vuruyor mu?
Vuruyor vuruyor. Gitti geldi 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 geldi.
Uuu, kaç tane lan? Çevir çevir çevir. Uuu lan düştü bir be. Çevir oğlum çevir. Niye aşağı indiriyorsun? Çek. Kaldır havaya.
Alırım diye.
Oğlum kaldır lan. Takılır mı? Daha bunu da düşürürsün. Azman istavritmiş ya. Tüh. Aferin. Evet, İbrahim Yahya'ndan bir enstrüman daha. Bakıyoruz. Balıkları burada bu adamın. Oo, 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 maşallah maşallah.
Hay Allah.
<laughs>
Tamam babam hemen alalım.
Vuruyor mu oğlum?
Vuruyor.
Haydi paşam. İnşallah yosun değildir, hadi bakalım.
Aldım. Aldım.
Gel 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 gel. Harikasın ya, harikasın ya. Sen var ya kralsın. Var mı oğlum?
İnşallah var olsun.
Getir onları bize.
Getiriyorum babam.
Getir paşam varsa. Görelim. Görelim görelim.
Bıraktıysa gibi titriyor titriyor valla.
Getir bakayım, var mı? Ey maşallah be. <laughs> Aferin aferin çok.
Geldi.
Hani?
Ana.
Getir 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 getir. Aferin benim oğluma.